Geçelim bir sonraki hissemize arkadaşlar. Frigo bakıyoruz. Frigo. Evet, frigo güzel atak yapmıştı biliyorsunuz zaten. Frigo Pakgıda. Kim sormuştu bu hisseyi de bize? Sohbet kısmını okuyamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Aktif olalım lütfen. Orada yeni gelen arkadaşlar varsa birazdan bir merhaba deriz onlara da. Efendim. Kim iş malı sahibi? A1 Kapital, İş Yatırım, Garanti, Vakıf, HSBC şeklinde devam ediyor. Burada yabancıya bakalım. Neredeymiş yabancı arkadaşlar? Philip Capital var. Eser miktarda. Geçelim bu bölgeye. 270 bin civarında bir para çıkışı var. Hissenin fiyatı şu an 23.56. Evet. Toplamalara bakalım. İş Yatırım, Philip Capital, A1. Philip Capital'in burada olması 100 bin lot. Bankof burada 76 bin lot şeklinde hareketi var. Garanti de virmanlamış olabilir bu bölgeyi. Yatırım finansı görüyoruz 25-26 bin lot civarında. Maliyetlere bakalım 21, 23, 21, 21. Çok uzak değil aslında şu anki bölgeye. 2019 yılında %662 oranda prim yapmış. 0.92'lerden gelmiş arkadaşlar. Yani bazen 0.92'lik 0.95'lik hisseler görüyoruz ya. İşte onlardan biriyken 2 yıl önce frigo bakın bugün <laughs> kaçlarda, 23 bölgelerinde. Geçen yılda %200'e yakın prim yapmış. Bu yıl ama 10 ayda gördüğünüz gibi arkadaşlar %10'a yakın bir primi var. Eylül'de yükselmiş, Ekim'de düşmüş, Kasım'da tekrar bugün biliyorsunuz taban tavan yaptı. PDS 3.78, FK'sı 9.94, halka açıklı 64.42, son çeyrek bilançodaki karı arkadaşlar yeni açıklanmış 14 milyon 616. Şimdi frigo X tüm Y hissesi arkadaşlar eğer endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı şu an fiyatı 18.60'tı. Arkadaşlar endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı 18.60'tı. Peki yakına bakalım, biraz daha bir aylığa bakalım. Endeksle birlikte hareket etseydi yine bu bölgede olmuş olacaktı. Son 2 aya göre ama prim yapmış diyebiliriz. Geçelim grafiğimize. Biliyorsunuz 19.40 bölgesinde bizim çok kuvvetli bir desteğimiz vardı arkadaşlar. Bu frigoyu biliyorsunuz çok defa biz çalıştık. 17.02 bölgesi, bu bölgede de çok kuvvetli bir desteğimiz vardı ve artık buradan atağını yaptı. 19.40'lı bölgelere geldi. Buralarda Ne yaptı? Biraz hareket sönümlendi. Aşağı yukarı bir hızlı hareket yaptı. DAX endeksi gibi. Ben bazen öyle diyorum. Almanların DAX endeksi gibi. Bir hareket yaptı arkadaşlar. Bakın burada çalışmış bir bölge. 24.96'yı ama bir türlü bakın buralarda da ilk altına indikten sonra Haziran'dan bu yana bir türlü aşamıyor. Yani aşsa güzel bu şu hareketlere doğru gidecek. Bu 50-55 seviyeden tekrar hareket edecek. Fakat aşamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada 19.40 bölgesinden sonra arkadaşlar buradaki 24.96 bölgesine hareket yaptıktan sonra o dönem arkadaşlarla hatırlıyorum. Tekrar kırmızılar yakmaya başlamıştı. Yine buradan destek aldı, yukarı attı. Bakın yine buradan destek aldı, yukarı attı. Yani hareket o kadar nizami çalışıyor ki görüyor musunuz? Yani sabreden bu işten bir anda para kazanabilir Frigo'da. Fakat şöyle kötü bir huyu var. Gördüğünüz gibi yukarı çıktığında direnç bölgesine yaklaştığında satacaksınız. Yani ben elimde tutayım para kazanayım diyenler Frigo'da böyle biraz böyle 6-7 aydır bekliyorlar. Ama ben alayım şuradan şuradan satayım, şuradan alayım şuradan satayım diyenler biraz para kazanmış oldular. Böyle bir trade hissesi gibi bir hisse oldu arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki hareketinde 24.96'nın üzerine çıkıp çıkmayacağını göreceğiz. Bugün tavan yaptı biliyorsunuz. Yani hacmi de güzeldi. Eğer 24.96'nın üzerine atar 2 günde kalırsa arkadaşlar ben asıl hareketin o zaman başlayacağını düşünüyorum. O zaman bu bölgelere kadar hareket başlar. Ama tekrar bunun gibi bir şey olursa üstüne atar veya atamaz kalırsa, altta kalırsa o zaman ne olur arkadaşlar? O zaman frigo ne yazık ki tekrardan 19.40 bölgelerine kadar geri çekilmek zorunda kalabilir. Evet, frigo ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.